Rezervasyon ve bilet işlemleri için biri, kayıp bagaj işlemleri için iki, iç hat işlemleri için biri, dış hat işlemleri için sizi Türk Hava Yolları müşteri temsilcisine bağlıyorum. Size daha iyi hizmet verebilmek amacıyla konuşmalarınız kayıt edilmektedir.
İyi akşamlar. Türk Hava'na isim Mesut. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar Mesut Bey. Ben bir bilet satın almak istiyordum.
Tabii. Uçuşunuz nereden nereye olacaktı?
Uçuşum ayın 12'sinde İstanbul'dan Gotham'a, dönüş de ayın 26'sında olacak.
İstanbul'dan
Amerika Birleşik Devletleri Gotham.
Gotham'a yalnız Türk Hava Yolları'nın direkt olarak bir uçuşu mevcut değil.
Direkt uçuş başladığına dair Milliyet Gazetesi'nde bugün bir haber vardı ama.
Nerede gördünüz haberi öğrenebilir miyim?
Milliyet Gazetesi'nde yazıyordu.
Bir kontrol edeceğim. Hattan ayrılmayın lütfen. Herhangi bir tarih aralığı yok muydu peki uçuşla ilgili?
Tarih aralığı yoktu yani başladı diye yazıyordu. O yüzden 12'si gidiş 26'sı dönüş şeklinde.
Tamam. Kontrol ediyorum. Hattan ayrılmayın.
Tabii.
Kontrol ediyorum ben onu. Hatta beklediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Şu an ben kontrolleri sağladım, o şekilde bilgi paylaşayım size. Sizin görmüş olduğunuz reklamla ilgili olarak şu şekilde bir bilgi vardır. O iki şehir belirtiliyor zaten orada, o reklamda. Onlar hayali şehirler olarak işlem sağlıyor. Yani Gotham'a bir uçuşumuz yok bizim.
Hmm. Anladım. Peki tamam. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.